Suriye'nin güneyindeki Süveyda şehrinde Dürzi ve Arap aşiretler arasında silahlı çatışma çıktı. Yerel kaynaklardan edinilen bilgilere göre çatışmalar her iki tarafın birbirine ait araçlara el koymasıyla başladı. Taraflar arasında yaşanan gerginlik kısa sürede ağır silahlı çatışmaya dönüştü. Orta ve ağır silahların kullanıldığı bildirilen çatışmada en az otuz yedi kişi hayatını kaybetti. Yaklaşık yüz kişi ise yaralandı. A F P'de yer alan habere göre ölenlerin yirmi yedisinin Dürzi, onunun ise Bedevi olduğu ve bunlardan iki tanesinin çocuk olduğu belirtildi. Ölü ve yaralıların çoğunun silahlı gruplara mensup kişilerden oluştuğu, ancak bazı sivillerin de çatışmalardan etkilendiği belirtildi. Suriye İçişleri Bakanlığı çıkan çatışmanın ardından Savunma Bakanlığı ile koordinasyon halinde bölgeye asker gönderileceğini duyurdu. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada söz konusu birliklerin çatışmayı çözmek, çatışmaları durdurmak, güvenliği sağlamak, olaylardan sorumlu olanları takip etmek ve yetkili yargı organlarına sevk etmek amacıyla bölgeye doğrudan müdahalede bulunulacağı belirtildi. Kentteki hastanelerde yaralıların tedavisi sürerken ölü sayısının artmasından endişe ediliyor. Suriye Eğitim Bakanlığı yapılması planlanan resmi ortaokul sınavlarının ileri bir tarihe ertelendiğini duyurdu. Süveyda Valisi Mustafa Bekkur yaptığı yazılı açıklamada sağduyu ve diyaloğun tek çıkış yolu olduğunu vurguladı. Bekkur, Şam-Süveyda yolunda meydana gelen silahlı saldırı, bunu takip eden adam kaçırma olayları, silahlı çatışmalar ve masum sivillere ait araçların gasp edilmesi gibi gelişmelerin kenti derinden sarstığını belirtti. Bekkur ayrıca gerilimi düşürmek amacıyla yerel ve aşiret düzeyinde sürdürülen girişimlere destek verdiğini belirtti. Gerilimi azaltmak için yerel ve aşiret düzeyinde sarf edilen tüm çabaları takdirle karşılıyoruz. Devlet, vatandaşların haklarını koruma ve gasp edilen hakların iadesi konusunda taviz vermeyecektir. Aynı zamanda fitne tohumları ekmeye veya olayları çıkmaza sürüklemeye yönelik girişimlere karşı da ciddi şekilde uyarıyoruz.